Şey bak.
Oğlum ya burada yirmi altı yaşında yirmi yedi yaşındayım.
Kaç yaşındasın burada? yirmi yedi mi?
Taş çatlasın. Ee, kamera.
Kamera.
seksen sekiz kiloya insem. Saçımı sakalım illaki arada kaç sene var? dört, beş, altı, yedi, sekiz sene var. İllaki değişmiştir ama benim sıfatım bu zaten. Bir tek gözaltı torbalarım biraz çok çıktı. Çok monitörden ve yorgunluktan belki, bilmiyorum. Ee, o gitti mi buyum oğlum. Benim burnum da aynı, kulağım da aynı, çenem de aynı. E, yüzümde çok şükür kırışıklık da yok. E saçım da azalmadı. Ama bu ne ya? Bu ne yakışıklı çocukmuş ya. <laughs>
Yok abi, bu olamazsın. Bun, bun, buna geri dönüş yok. Bence bu bir dönem bir bir şey olmuş. Ya baksana çenek.
Ya bu, bu Gaye Sökmen dönemi oğlum işte. Gaye Sökmen'de oyunculuk yapacağım diye çok kendime bakıyordum. Yani sporumu bu, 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 bu ne zamanın görüntüsü biliyor musun? <clears throat> Her sabah ketojenik diyet, yani ketojenik diyetle yaşıyorum burada. Sahilde bir saate yakın koşuyorum. Akşamları da cime gidip çok ağır olmasa da fit kalabileceğim şekilde bir saate yakın spor yapıyorum. Bu onun dönemi. Amerika dönemi değil oğlum bu. Amerika'dan falan sonra bu. E, doğal olarak da insan kendine baktığı zaman böyle oluyor yani.
Ama bak bir de kötü açıdan çekmişsin, ona rağmen aşağıdan çektin mi normalde şey şişman çıkar.
Ki kötü açı, evet.
Baksana kulağın gözüküyor.
Hiç gıdığım yoktu. Yani gıdığım illaki birazcık vardı ama e, çeneme baksana abi, yanaklarıma, şuralara falan.
Yanak yok ki.
Yanak yok.
Elmacıklar çıkmış, yanak yok.
Ben senin kulaklarını ilk kez gördüm ha.
<laughs> Kulaklarım benim alttan kepçedir. Üstten basık, altı kepçe işte. Bant attı ya annemler çocukken amına. Altı atmamışlar. Orada sıkıntı çıktı.
Sa- sağ tarafa biraz fazla atmışlar.
<laughs> Olabilir. Yayıncılık öncesi ve sonrası.
Yok abi.
Ya bu fotoğraf biraz da fotoğrafın da etkisi vardır da o dönemin zayıf hallerime bakınca şey oluyor. Ee, o farkı hissediyorsun. Bir de arkadaşlar beden bu yani, yaşlanıyor bir noktada. İlla ki çökmüşümdür. Çok merak ediyorum şu an seksen sekiz kilo insem, saçım sakalım böyle kessem, aynı açıdan fotoğraf çeksem yan yana koyup ne göreceğim çok merak ediyorum.
seksen sekiz kilo. O kadar da düşük değil bu arada.
Bence çok farklı olmaz bu arada.
Olmaz ya, ben de olacağına inanmıyorum.
Senin yüzünde yaşlılıkla ilgili pek bir şey yok ki. Bir tek gözaltı torban var yani.
Evet, gözaltı torbam benim normalde o dönemlerde şişmanken, yani şişmandığım zamanlar ve uyku düzenim çok bozuk olduğunda gözaltı torbalarım çıkıyor benim hemen. Burada harbi söylüyorum bak, on ikide birde falan uyuyorum. Sabah yedide sekizde kalkıp spora falan gidiyorum yani. Çok düzenli bir yaşam bu.
Yok abi sen nesin ya? Bu başkası.
Bir de sakal kilolu gösteriyor diyen var.
Peki.
Bak doğru söylüyor. Sakal ister istemez ama bak şöyle düşün. Sakal kimi zamanda kamufle eder. Tamam mı? Benim mesela şu an kamufle ediyor. Şimdi benim çenemin şuradaki sakalı uzun. Bu kilo aldıkça daha da uzar. Niye? Çünkü <laughs> yüz sivri gözüksün diye. Şimdi sen bunu böyle sıfır şu anki kilomda kes. Böyle ay suratlı bir şey çıkar benden. Üü diye gıdık buradan belli olur. Bu bir kamufledir aslında. Ama bak burada o kamufle yok. Yani bu normal bir sakal benim. Niye bilmiyorum ama top sakal gibi bir şey bırakmışım. Ya da berber öyle kesmiş. Ama burada gıdık mıdık yok mesela.
Çok iyi.
Ya
Ben de öyle kullanıyorum ya. Kenarları bırakıyorum. Daha keskin bir hat oluyor suratımda.
oğlum sen askerde yarrağı yedin kan. Nasıl uğraşacaksın onunla?
Evet abi ya.
Ne zaman gidiyorsun lan askere?
Yani bu Ekim ya bir ay kaldı. yirmi yedi Ekim'de teslim.
Geçer aga, yirmi dokuz gün çabuk geçer. <laughs> Ya oğlum böyle şöyle.
Bir saç kesim yayını açacağım. Gir istiyorsan makineyle.
Ben gireyim mi? Ama bak psikolojim bozulur ha. Ben...
Ya zaten bozulacak. otuz gün boyunca askerdeyim. Nasıl gideceğim ya?
Ya oğlum ne otuz günü ne deme böyle, sonra sövüyorlar oğlum adamlar bir sene askerlik yapmış, iki sene askerlik yapmış ya.
Doğru diyorlar, tamam.
Evet, burada burada söven sen oluyorsun.
Hayır ama yani öyle harbiden söylüyorum yani. Şimdi böyle yirmi dokuz gün nasıl ne yapacağım orada dedim mi? Benim bile sövesim geliyor. Sevdiğimden sövemiyorum <laughs> yoksa.
Ya şimdi bak bunun sebebi ne biliyor musun? Bak eskiden herkes işte on sekiz aydır, on iki aydır gidebiliyorsun ya.
Hı.
Gidiyorsun yapıyorsun. Şimdi bizim bedelli olanlar lan geçen sene on beş bin lira verdiler, on beş gün gittiler. Ondan önce seksen sekiz sene jenerasyonun para verip gitmedi. Şimdi bize hem para arttı hem gün arttı. E, bedelli benden sonra şu an kırk beş bine falan çıkmış galiba. Onların gün sayısı yine bir ay.
Evet öyle bir şey var.
Yani çok o yüzden zaten millet şey yapıyor. Yoksa gidersin otuz gün bir şey değil yani. Ha, bir yıl bu arada bence çok fazla. Hani giden helal olsun gidene.
Öyle yazan var. Babam benim iki yıl yaptı mesela. İki yıl, iki yıl bir ay mı ne öyle bir şey yaptı askerliğini. Ya şimdi ha aynen, bir de o özel paşa korumasıydı.
E, on sekiz ay falan da eskiden galiba değil mi?
Onun eğitimi daha farklıymış. O bir iki ayda oradan yedi. Denizciydi bir de o. İki yıl düşünsene. Şimdi sen o adama kalkıp da ya abi yirmi dokuz gün ben nasıl yapacağım değil mi?
E, tabii diyemezsin, söver.
Sekter amına <laughs> vurar. Vurar ne lan, vurur yüzünü.
Ama şeye diyebilirsin işte mesela benim abim ilk bedelli geldiğinde bu son zamanlarda gitti. Ben adamı asker kıyafetiyle görmedim. Bu hasta diye hastaneye yolluyorlar ya.
Ha.
Her gün hastaneye gidiyor, yok bir şey takıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Mesela on gün askerlik yaptı. Ya benim arkadaşım gitti Zeytinburnu'nda yaptı. Çocuk Suadiye'de oturuyor. Böyle de şanslı şeyler de var.
<laughs> Şimdi ona bazen şans diyorsun, bazen de şöyle bir şey oluyor. İşte orada devrecilik falan çok daha fazla oluyor. Adam Tuzla'da yapmış askerliğini ama hani kafayı yemiş. Bu fotoğraf bu arada iyi bir fotoğraf değil ya Holmes.
<laughs> Bak abi bu da sen değilsin mesela.
Burada sadece hayır, burada şimdi şöyle bir şey var.
Bu
Burada bunu çeken şey yapmış. Yani bir retouch yapmış. Bak göz, bu yüzüm benim yüzüm değil. Yani burada bir bokluk var bu fotoğrafta. Ben bu fotoğrafı attığım zaman benim ailem ailem de yaz. Yüzüne ne oldu lan, estetik mi yaptırdın diye. Benim ne estetiği amına koyayım, aynen duruyor. Bak görüyor musun gözüm? Gözümde bir sıkıntı var burada. Yüksek ihtimal gözaltı torbam vardı. Onu silmişler. Silince de ne olmuş? İfadem değişmiş. Yani gözümle oynanmış burada. Ama burada tabii şeye bakacaksın. Bacağına bakacaksın. Üzerimdeki çok kalın bir mont. Bu mont hala bende, giyiyorum. Nasıl giyiyorum <laughs> bunu anlamadım.
Ay ama o mont çok güzel. Pilot montu mu o?
Şey lan, Bershka'dan mı ne almıştık? Normal mont ya işte, içi kürklü.
Ananı sikeyim, fotoya bak.
Ne ya lan gene geldi eski. Ha bak bu
Abi çok derin yerlere girdim.
bu mesela çok eski. Yani bu üniversitenin ilk yılı falan.
O zaman Ezel'e sekiz yeni gelmiş.
E, sekiz yoktu işte. Ben bu haldeydim. Ergenim burada da. on dokuz yaşında mıyım neyim? Bu görüntüler var. Ben bu şekilde takılıyorum. Bundan böyle altı ay sonra mı yedi ay sonra mı ne? Ezel'de şey sekiz karakteri çıktı. Millet bana sekize mi özeniyorsun falan der. Ulan pezevenk böyleydim zaten. Sonra saçımı uzattım. Bu çok eski.
Bir şey diyeceğim, abimle aynısınız ya. Gençliğiniz her aynı bu kadar olur ya.
Gençliğiniz.
Ulan.
Vay be.
Vay be. Dur bir dakika, acayip fotoğraflar buldum.
Donate'lere bak abi, dur bakacağım.
Oy.
Abi şu pantolon hala evde.
Oy.
Geçen gün kolileri boşaltırken gördüm. Dedim ulan bir giyeyim. Bak anam avradım olsun şurada kaldı. Bak abartmıyorum. Burada kaldı abi. Yine dedim böyle dizimin orada kaldı dedim. Sikerler lan Allah Allah. Ben dedim daha çok diyet yapacağım. Hiçbiri olmuyor.
Pantolon konuşmaya başlıyor değil mi? Ne yapıyorsun? Oraya girilir.
Çok fena oğlum ya.
<laughs> Abi peki. Peki şu fotoğraf nereden?
Hangisi? Ya siktir git amına koyayım. Bu fotoğrafta fişay kullanılmış kardeşim. <laughs> Bu ben değilim amına koyayım. Bu fotoğraf bu, <laughs> bu fotoğraf kaymış. Bu surat benim suratım değil. Bak. <laughs> Bu da lise dönemleri. Lise son falan olması lazım. Saç sakal da yok. Kilo zaten yüzün üstü belli. Çanak videosu, <laughs> çanak videosu dönemleri olabilir bu.
Bir şey diyeceğim. Sen şey misin abi? Sen göt çene misin?
Göt çeneliyim ben. Ya bende bende bayağı göt çene var burada, arası çizgi.
Aa, aa.
T- tam poğaça ya.
Evet, şundan gördüm.
Bir yolla bakayım.
Adam hiç sakalsız görmediğimiz için.
Oğlum askerde benim o değil. Şeyi atsana bana.
Ha.
Askerde böyle bir tane şapkalı fotoğrafım var. Onu at. Bak sıfır sakal. İşte iki bin on sekiz yılı sanırım. Onu bir yollasana. iki bin on yedi ya da iki bin on sekiz olması lazım.
İ- İki Keleşnikovlu mu bazukalı mı?
Hayır hayır. Ya, o yolla işte. Bazukalı da değil ya. Böyle belli bir yazıhane gibi bir yerde çekmişim.
Dur bakayım bir daha. Hepsini sallıyorum.
Ya da onu babam paylaşmıştı. Emin değilim.
Oha bak bu sen değilsin mesela. Buna hiçbir şekilde geri gelemez.
Hangisi? Bu mu?
En, en son. Baksana abi. Bu bayağı İngiliz.
Bak oğlum şimdi arkadaşlar bunu önceden de anlattım ama şu fotoğraf, ben şu fotoğrafta şu hale girene kadar yaklaşık olarak yirmi sekiz kilo verdim. Yani ben askere giderken tam olarak bu kilodaydım. Bu fotoğraf çekildiğinde yirmi beş kilo falan vermiştim üç ayda mı ne? Yani şuradaki kemiklerden anlarsın, yüzümden anlarsın. yirmi otuz kilo verdiğim halim bu. Yani sanıyorsunuz ki çok eski değil. Zaten askere gittiğim zaman yüz on dört kiloydum.
doksanlara indiğimde bu fotoğraf çektirdim işte. O yüzden söylüyorum. Kiloyu bir versem yüzüm ona dönüşecek. Bu şeyde Vietnam Savaşı'nda bu şeydeydik ya. Aksi, aksi.
Millet de zannediyor ki anlatıyorum kolpa amına koyayım.
<laughs>
Millet de diyor ki ya o zamanlar o kadar anım biriktirilir. Biriktirmiş oğlum adam işte.
Bir oğlum ha, bu savaşları anlatmadım sallama sallama diye ziya demesinler de. Yoksa bu helikopterlerle sıfır geçiyordu üstümden. Düşman helikopteri bunlar ha. Ben yukarı sıkıyorum bak iki tanesi <laughs> şuradan diye saçma sapan.
<laughs> Ya ulan burayı temizlemişsin ama ya.
Vay be. Ulan
Dur bakayım.
yayıncılık bizi bitirdi ya.
Bu kaçıncı ayı mesela şu an ekrandaki
Vay.
Askerdeyken mi?
askerliğinin?
Bu dördüncü, beşinci ayım falan.
He.
Bak a- bekle. Bak askerliğin birinci ayının sonu bu. on kilo falan vermişim. Yani yüz onsam yüzlere doksan dokuzlara düşmüşüm. Ama tabii ödem ödem de gitmiş. Bak şuradaki benim.
Şerefsizim bak saç sakal kesse gelse tanımayız ha.
Ya abartmayın oğlum. Ya tanıma ya. Bu arada oğlum saçla sakal ciddi bir kamufle yani hani.
Vallahi. <chuckles>
Ama tanırsın be.
Ya böyle bir bakarız ulan Tuğkan abi yok lan der oradan bırak devam.
Yok abi.
Vay be kardeşlerim benim ya.
Dur şu an çok derinlere indim.
Ama askerde büyümüşsün ha.
Oğlum askerlik yıprattı bizi biliyor musun kardeşim? <laughs> Bak bu askerliğin ilk birinci ayı, bu dördüncü, beşinci ayı falan artık.
İşte ondan dedim bu kaçıncı ayı diye. Burada çünkü baksana çene mene böyle hatlar silinmiş.
Ha, bu da doksan yedideki fotoğrafım. O zamanlar <laughs> tabii bıyık bırakmışım.
Benjamin Button.
<laughs> Bu babam lan.
Oy.
Dur bakayım.
Vay be abi. Ya hiç yok mu böyle bilgisayarda arşiv? Hiç bilinmeyen lise fotoğrafları.
Ya var. Var tabii canım.
Senin liseden hiç fotoğrafın yok mesela benim bildiğim.
Bu da yayıncılık serüvenimdeki son halim. <laughs> Yüpe yolladığım fotoğrafı sikeyim ya. Bunu her yerde paylaşmışlar bir de. <laughs> Dur bir şarjı değiştireceğim şeyin.